Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi 10.000 kupa olacağız arkadaşlar. Ben burada bıraktım 9997'de. Şimdi de şu mega kutuyu açacağız. Kanal başladığından beri bir iki hafta falan oldu. Bir iki hafta içinde 150 kupa kastım. Biraz kötü ama olsun. Bu 10.000 kupaya geleceğiz şimdi sizlerle. Burada 3 tane kutum var. Sonra burada bir tane kutum var. Onları da açacağız. 10.000 kupanın mega kutusunu da açacağız. Aslında mega kutusunu güncelleme geleceği zaman açacaktım ki karakter gelebilsin ama oranım fazla olduğunu düşünüyorum. Hemen bakayım ben bir. Bakalım. Arkadaşlar efsanevi az ama gizemli çok arkadaşlar oranımdan. Hemen bir maça girip şey yapıyorum. 10.000 kupa alıyorum. Şu kutuyu alayım. Kuzey Yüksel. Tam bunu iki vuruşta alırım. Tamam. Ya arkadaşlar şu 8 bit başıma bela çıkartacak. Özür dilerim. Şurada yukarıda kar var. Bunu bir iki de alsak oldum herhalde arkadaşlar. Hadi. Bu kupa kastım herhalde. O 0 kupa kasmışım. Ben 6. oldum sandım. Bir maç daha gireyim arkadaşlar hemen. Şöyle yine bir ile. Şimdi arkadaşlar şu iki kutuyu alabilirsem olmadı. Hep de Türkler oynuyor bu sıra. 2 atamam, 3 atarım bu bir. 3 kere de ölürüm. Nasıl olsa. Yes. Normalde 3 tane kutu alacaktım olsun. Piper. Piper sana o kutuları aldırtmam. Ha bul. Bul. Mortis.
Ne oldu? Ya gittim Mortis'e öldüm ya. Tam olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş muyuz? Hadi. Yes! Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 10.000 kupayım ya. Tam 10.000 kupayım. Evet arkadaşlar, ilk önce bir tane şutumuzdan açalım. Hadi, çıkmadı bir şey. Yavaş yavaş açayım biraz, videonun süresi uzasın. Yeah, son bir mega kutu. Oo, kupa yolunu bitireceğim 4000 kupa sonuna. Bu Brawl Stars'a başlayalı 7 ay oldu. 10.000 kupa oldu. Ay ay. 7 ayda 10.000 kupa çok az. 7 ayda 20.000 kupa olması gerekiyor. Ama olsun. Şimdi bir dükkanımızdakinden açalım. Kapattım gözümü. Çıkmadı. Öf, çıkmadı. Şimdi şunu da açalım. Ya. Çıkmadı ya. O arkadaşlar sade kutuları açmayacağız. Kutuları açtıktan sonra da şey yapacağız zaten arkadaşlar. Maçlara falan gireceğiz bir iki tane. Video süresinin uzaması için. Şimdi hadi bunu açtım. Ya çıkmıyor arkadaşlar ya. Bana karakter çıkmıyor. Bana kaç aydır karakter çıkmıyor. 2-3 aydır hiç karakter çıkartamadım arkadaşlar ben. Jackie geldi ya. Jackie güncellemesi. O geldi geldi, bir iki hafta sonra çıkarttım o Jackie'yi. Ama sonra hiç yok. O güncelleme de Şubat ayında gelmiştir. 2-3 ay, 2-3 ay falan olmuş arkadaşlar ya. Olsun. Hadi mega kutumuzu açtık. Oh! Diyeceğim biraz efsane oyunda 35 karakter, 35 tane yok. Açacağım. Ya. Ya bir kere de bir çıksın bir karakter ya. Hiç de çıkmıyor. Brock'a şey geldi. Daryl'a geldi. Ondan sonra Tick'e geldi. Ya düzgünce karakterlere şey gelseydi var ha. Şöyle şöyle şöyle. 15 tane elmas geldi. 15 elmas geldi arkadaşlar. Böylece kaç şeyimiz oldu? 46 tane şeyimiz oldu.
Şu güzel şeyimiz var mıymış? Tıknaz alacağız yakında. Oha arkadaşlar ya, 46 taş ilk defa rekorum benim. Olsun, en azından 46 taşımız olabildi arkadaşlar. Videoyu şimdi bitirmeyeceğim. Şu B'yi 20 15 kupa yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ama bir iki tane daha kutumuz birikir. Keşke şimdi de 49 taşa 49 şey paketi gelmiş bir ara. Onun gibi gelse de. Nikolas. Gel buraya. <clears throat> Ay. Al sana Barley. Kutuyu çaldım. Pam kırdı kutuyu, aldım ben, çaldım. Oha! Bunu montajlarken bakacağım kaç canla kaldım ben orada, nasıl çıktım ya. En azından şu kutuları kasalım. Çıkıp da bakalım 70 tane şeyimiz kalmış. Bir maça daha girelim. Şu kutuyu yapalım, ondan sonra bitirelim videoyu orada. Bu aralar video atmamaya başladım. Arkadaşlar haftada 2 tane video atacağım. Haftada 2 tane video atacağım. İleride belki çıkartırız ya da azaltırız. Şu kutuyu alabildim mi? Sonra şurada 6 vuruş kaç saniye doluyor? 12 saniyede. 12 saniyede bu Mortis bana gelir. İsmi de değişikmiş. Ben Mortis'in yanına gitmek istiyorum. Mortis'i gördüm mü kaçacağım. İsmini beğenmedim. Heh, öldü.
Ben aldım şeyi ya. 556 canla kurtuldu ya. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar ya. Kaç tane daha lazımmış? Tam bir maçlık videonun süresi de o kadar zaten. Tam bir maçlık. Arkadaşlar ben bu arada tabletten oynuyorum Brawl Stars'ı. Canı yenilesin. Canı yenilesene. Canı niye dolmuyor? Oh! O Max'i nasıl aldım ya? Ya bugün çok şey yapıyorum ama çok şey kaçıyorum ama sonunda da bir karakter ölüyorum ya. Her zaman ölüyor musun? Çok güzel hareket yapıyorum sonra ölüyorum ya. Olmuş mu kutu? Arkadaşlar ben videonun süresinin uzamaması için bu sefer de uzamamasın diye uğraşıyorum ya. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Ben maça kendim gireceğim. Size göstermeyeceğim. Kutumu kazıp oradan şey yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi sizle beraber oynamaya karar verdim. Şimdi şunları ya da videonun süresi uzuyor. Ben kendim oynayayım. Kendim oynayayım ya siz de oynayın. Videonun süresi uzarsa uzasın. Aa! Pro değilsin sen. Öldürün ben. Sen noobsun, ben proyum. Dibimde attı çantasını. O sıkıştırdım. Kendi kendini sıkıştırdım. Kendi kendini. Aa! Gitme. Mr. P. Ya Mr. P ya. Kutumu kastım arkadaşlar. Kutumu kastım.
Şimdi açıyoruz bakalım. Bundan bir şey çıkarsa çıldırırım. 1, 2, 3, 4. Bum. Ya hiçbir şey çıkmadı be. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar bana kutulardan. Arkadaşlar bu arada karakterlerin seviyelerini falan göstereyim size. En çok kupalı karakterim şeydi. Bunu 620 yapmışlığım var. Arkadaşlar 620 yapmışlığım var. Ya arkadaşlar ben şey çok yani ben daha çok tek oynuyorum ama kazanmak biraz zor olduğu için tekte 3'e 3 seferim daha fazla mesela. Arkadaşlar burada da şöyle adımızın rengi, hay değiştirdim, at rengini değiştirdim rengini. Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.